Şunu söylemek de güzel olabilir belki. Konuşma öncesindeki ön koşul becerileri kazandıracak olan kişinin özel eğitimcisi olduğunu aileye anlatmak gerekiyor.
Evet. Evet. Aileyi burada tabii bu raporları çocuk psikiyatrisi uzmanları ve hastanede alıyorlar. Burada çocuk psikiyatrisine düşen görev de aileyi sakinleştirmek. Bir özel eğitim öğretmeninin, sen normal bir çocuğun da ilk babıldamaları 6. 7. ayda başlıyor. Bu sürece getiren zaten özel eğitim öğretmeni oluyor verdiği uyaranlarla. Zaten aile oluyor. Çocuğun kelimeleri çıkmaya başladıktan sonra konuşma terapistinin müdahalesinin eklenmesi daha uygun olur. Tabii Down sendromuna özel kekemelik gibi, fonolojik bozukluklar gibi şeyler de gündeme geliyor. Konuşma terapisi olmazsa olmaz ama ilk bir yılda yoğunlukla özel eğitim olmasından yanayım ben.
Diğer soruya geçiyorum hocam.
Peki, tamam.
Özel gereksinimli çocuğu olan bazı aileler ben elimden gelen her şeyi yaptım diyebilmek için birçok uzmana çocuğu götürebiliyorlar. Çocuk bu yoğun trafikten faydadan çok zarar görebiliyor. Bu ailede böyle bir durum gözleminiz oldu mu? Yahut böyle bir durumda aileyle iletişim kurarken neler önerirsiniz?
Bu ailede zaten vakayı sunarken en başta söyledim. Hayatımda bir çocuğun hayatında bu kadar özel eğitimcinin olduğu başka bir vaka bu 25 yıllık hekimlik deneyimde, 20 yıldır çocuklarlayım. Hiç görmedim diyebilirim. Hani benim artık başım dönüyordu takip etmekten. Meram da söyledi. Hani 3 tane floor time'dan bahsediyoruz. Floor time uygulanan kişi sadece 3 kişiydi. Bunun yanı sıra abasıydı, şuydu, buydu, bir sürü yöntemler uygulanıyordu. Ben ilk başlarda sadelikten yanayım. Daha sonra çocuğu hayata katmak anlamında çeşitlendirmek gerektiğinde yavaş yavaş çeşitlilik eklenmeli. Ama aile şaşkın, çocuk dünyaya yeni gelmiş, bir de arada anne çocuk ilişkisi diye bir şey var. Yani mesela ben yine kendi deneyimimden söyleyeyim. Ben ilk başta çıktım yola. O zamanlar bundan 15 sene önce özel eğitimi bilen de yok. İlk 3 yaşa veren de yok bakın. İlk 3 yaş özel eğitim verilmiyor. Devlet ödemiyor. 3 yaşına gelsin de başlansın deniyor ki beyin gelişimi 3 yaşından sonra o kadar müdahaleye de açık olmuyor. Kapı kapı özel eğitimcilere gittiğimde benim elime verdikleri listeleri yapmamı söylediklerinde çocuğumu o eğitim uygularken son derece zorlandım. Çocuğun yapamadığıyla yüzleşiyorum. Yani halbuki benim orada yapmam gereken çocuğumla anne çocuk ilişkisi kurmama izin verilmesiydi. Hani eğitim dediğiniz sadece tak, çıkar, ver, al, koy, at değil ki. Eğitim çocuğun anneyle kurduğu ilişkinin tamamındaki uyaran da eğitim aynı zamanda. Uzmanların yapması gereken bu. Bir durun, bir sakinleyin, kendinizi hazır hissettiğinizde. Hiç merak etmeyin, acelesi yok. İlk 3 yıl çok kıymetli ama çocuk daha yeni doğdu. Onun daha bir sürü ihtiyaçları var. Önce bir siz sakinleşin, siz kaygınızı yatıştırın, bu hastalığın ne olduğunu öğrenin, sonra yavaş yavaş yola çıkın demek lazım. Çoklu öğretmeni ilk başlarda çok uygun olduğunu düşünmüyorum ben.
Bir şey ekleyebilir miyim Senem Hocam?
Tabii Meramcığım.
Ben Ali'nin ailesiyle görüşürken onlara şunu söylemiştim. Hiç göz göze geliyor musunuz gün içindeyken?
Çok önemli.
Gerçekten buna hiç zaman yok.
Çok önemli. Evet, hiç birlikte bir şeye gülüyor musunuz, değil mi? Evet.
Anlamlı bir göz göze gelmek.
Evet. Evet. Selma.
Burada ben de bir şey ekleyebilir miyim? Aileler o kadar, belki Senem de burayı ekleyecektir. O kadar yorulmuş oluyorlar ki, ya o kadar çok kapı çalmış oluyor ki, o kadar çok çözüm aramış oluyor ki.
Gittikleri her kişi de onlara ödev veriyor.
Evet. O yüzden ben bu durumlarda işte burada bir dernek var. Yani daha protokoller üstünden gitmek, yani hastaneler diyelim doğum oldu, Down sendromlu bir çocuk doğumu yapıldı. O protokolü vermeliler.
Down Sendrom Derneği o çocukları ziyarete gidiyor mesela, haberi olduğu çocuklarda Hoş Geldin Bebek kampanyasıyla.
Tamam, ama bunu yani zorunlu bildirime sokmaları gerekiyor.
Evet.
Bir, bu anne babaya nasıl rehberlik yapılacak? İşte iki, nasıl konuşulacak? Üç, hangi basamaklar izlenecek? Bu böyle bunlar ya bu kadar çoklu eğitim almalarında şey de var. Ya bir şey, ha?
Arayış. Arayış.
Arayış. Ya bir şey kaçırmayalım. Çünkü herkes bir şey söylüyor ama çok yorulmuş oluyor anne babalar gerçekten.
O yüzden en başta dedim ya, bir uzmana güvenmeliler. O uzman onlara, evet, hekim artı bir özel eğitim öğretmeni işbirliği içinde onlara güvenerek yola çıkmalılar.
Peki.
Bir de tabii ki genetikçileri oluyor diğer hastalıkları değerlendiren. Çünkü bir de bu Down sendromu üzerinde söyleyeyim, sadece bilişsel değil ki, o kadar çok hastalıkları, çoğu 1,5 yaşında ameliyat vesaire oluyor. Hani o kadar önemli işleri var ki o ailelerin.
Tabii kalp.
Bunun içerisinde çocuk ameliyattan çıkmış, hadi eğitimini devam ettirelim değil ki o noktada. Hani önce çocuğun hayatta kalmasını da sağlamak gerekiyor. Evet.
Diğer soruya geçiyorum. Selma Hocam, bu size sanırım. Vurma davranışını ne zaman söndürmek için çalışıyoruz? Yastığa vurma hep devam edecek mi?
Şimdi eğer biz eylemi tanımlarsak gerçekten çocuk bu eylemi o tanımladığı zaman bu eylemi bırakıyor. Mesela diyoruz ki işte biz bunu 7 gün yapacağız. Her gün 6 kere yapacağız. Buna bir çizelge yaptık diyelim. Buzdolabının üstüne astık. Biz bunu tam 3 ay yapacağız biliyor musun? Şimdi hiç vurması gelmiyor. Diyelim ki okuldan geldiğinde biz Ali ile çalışırken anne diyor ki Ali bugün okulda kafana vurman geldi mi? Gelmedi.
Evde gelmedi. Yani bunu biz bir başlayıp hemen bırakmamamız gerekiyor. Yani çünkü bu bir kaygıysa eğer, kaygının karşılığında bulduğu bir çözümse, bunu biz temsil etmeye başladığımızda Ali bu davranışı bize paslıyor. Biz buna dediğim gibi 1-2 ay bunu yapacağız gibi ve biz bu 2 ay bu eylemin takipçisi oluyoruz. O zaman gerçekten
Yani yapmadığında da yaptırıyorsun değil mi? Hani bu ama burada şu önemli.
evet, evet soruyorum.
Belki şöyle bir katkım olabilir. Hani sen orada eylemi dışsallaştırdığın için hani çocuğun kişiliğine hakaret ya da onun bir problem davranışı gibi görmeyip aslında davranışın sönmesi, hani sen değil de davranış yanlış gibi bir mesaj gittiğinden çocuğa, o davranışın sönmesinin getirilerini de gördüğünden ben sönmediği bir vaka çok hatırlamıyorum. Yani kendiliğinden sönüyor zaten.
Evet, evet. Çünkü ben eylemi tanımlamış oluyorum çocuğa. Ama vurma, acıtacaksın, zarar verme dediğimde tanımlamıyorum.
Evet, çocuğu hakaret etmiş oluyoruz ama o sırada. Hani vuransın, zarar verensin, kötüsün.
Evet,
Hani karşılığında bir de beni üzme dediğin için bir de üzensin oluyor.
tabii.
Hani bu döngüden çıkıp da dışsallaştırdığında çözüm kolay oluyor. Evet.
Hocam vaka üzerine soruları seçmeye çalıştım. Onlar da bitti şu anda. Son olarak bir özetlemek, toplamak isterseniz onu konuşabiliriz.
Evet, herkesten birer söz alalım o zaman. Meramcığım buyur canım, senden alalım.
Özet olarak şunu söylemek lazım. Özel eğitimciler aslında özel gereksinim bireylerin hayatındaki temel taşlardan bir tanesi. Zaman geçiyor, doktorlar gidiyor, diğer uzmanlar gidiyor, diğer terapistler gidiyor ama özel eğitimci hep kalıyor.
Evet. Evet.
Çünkü aileler her dönemde çocuklarının farklı geliştikleri yönle yüzleşmek durumunda kalıyorlar. Yeni doğdukları, okula başladıkları dönem, yürüme, ergenlik, yetişkinlik, meslek hayatları hiçbir zaman hayatlarından çıkmıyoruz. Hala daha hani 40-50 yaşına bile gelseler özel eğitim desteği alma ihtiyacı duyuyorlar. Bir müddet sonra siz özel eğitimci, yani ilerleyen meslek ilerlediğinizde özel eğitim öğretmeni değil de Meram abla oluyorsunuz.
Evet.
Ve sıkıştığı her şeyde bu ilişkileriyle ilgili de olabilir, iş yeri ilişkileri olur, duygusal ilişkileri olur.
Evet.
Hayatının bütün evresinde alacağı bir telefonun modeliyle ilgili bile bazen fikrinizi sormak için size danışmak isteyebiliyorlar. Çok önemlisiniz. Yani özel eğitimcilerin hepsi çok, bütün herkes çok önemli ama özel eğitimciler en kalan temeldeki taşlar.
Çok haklısın. Anneler dertleşmek için de arıyor. Ben çocuğumun ilk özel eğitimcisini zorlandığım her aşamada, dediğim gibi hani ilkokula başladığında, ortaokula başladığında ya da beni bir şeyde bir profesyonel olmama rağmen çok zorladığında telefon açıp Betül burada dinliyor, dinlemiyor bilmiyorum, kulakları çınlasın, Betülcüğüm deyip telefonda ağladığımı çok hatırlıyorum. Yani aslında özel eğitimciler onların ailelerin de bir şekilde terapisti gibi de oluyorlar sanırım. Keza yani yine aileyle çalışanlar da öyle. Selma da benim hayatıma Ayşe'nin kazandırdığı, Ayşe yani çocuklarımın kazandırdığı, aynı serviste beraber Selma'nın hemşirelik yaptığı serviste hekimlik yapsam da orada çocuklarımla ilgili başlayan bir diyaloğun devamı var. Halen ne zaman sıkışsam Selma ne yapsam diyorum. Bu noktada haklısın ama bu da şunu da gösteriyor. Hani interdisipliner, interdisipliner, interdisipliner.
Evet.
Hangi vakayı tartışacaksak tartışalım. Bir önceki bir okul problemiydi. Bugünkü bir özel eğitim vakası özelindeydi ama uzmanların bir araya gelebildiği, vakayı kritik edebildiği ve aileyi karıştırmadığı, kafasını karıştırmadığı, aynı çocuğa değen herkesin bir arada girdiği bir sistemle takibinin önemli olduğu bir başka vakayı bugün konuştuk. İnşallah haftaya Cuma'da 1 Mayıs yine muhtemelen sokağa çıkma yasağı olacak ve biz yine size online bağlanacağız.
Böyle ulaşacağız.
Vakayı seçeceğiz. Selma ile biz sabit olacağız. Üçüncü kişi değişecek ve vakayı tekrar konuşacağız. Hepinize sonuna kadar katılıp dinlediğiniz ve sorularınızla katkıda bulunduğunuz için de teşekkür ederiz. Görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.